Merhaba arkadaşlar. Yine biziz, yine biziz, yine biziz. Ahmet sen gelme.
Tamam, gelmiyorum.
Arkadaşlar bugün video çekiyorum yine, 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 yine. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ahmet gel.
Geliyorum.
Tamam gel.
Geri gel.
Arkadaşlar yanımda Barut var. Barut gel. Arkadaşlar ne yapacağımız belli değil. Şu an kafamıza göre geziyoruz. Böyle video olmaz olsun. Nasıl video atıyorsa. Arkadaşlar videoyu kısa keseceğim. Bir iki dakika olur. O yüzden hızlı konuşmam lazım arkadaşlar. Bugün sizlerle gezinti yapacağız ama nasıl olacağını bilmiyorum. Şimdi videomuza geçtik. Ama nereye gittiğimizi tam olarak bilmiyorum. Resmimizi çekecekler. Hızlı konuş, gel gel gel. Hani bizim oturduğumuz yer var ya, oraya gidelim haydi. Arkadaşlar hızlı konuşmam lazım. Mecbur. Şimdi YouTube için YouTube atıyorum. Niye? Dakika dakika attım. Niye benim telefon bir şey oldu? Virüs var.
Lan korktum.
O yüzden arkadaşlar mecburum böyle.
Mecburum şöyle.
Gel lan buraya. Beni taklit etme, zaten hızlı konuşuyorum. Oy dilim susadım. Arkadaşlar şimdi anam bir dakika olmuş, bunlar ne? Arkada.
Oğlum buradan ne diyorsun burada yılanlar var. Ya şuradan geçelim.
Arkadaşlar ne diyeceğimi bilmiyorum ama şimdi nerede olduğumuzu biliyor musunuz?
Şu an oradayız.
Yoruldum.
Soğuk su.
Arkadaşlar gel lan.
Orada soğuk su.
<laughs> Merhaba. Merhaba Baru.
Oğlum PUBG videosunda bile bu kadar uzun sürmüyor lan.